Şimdi SolidCam'de en son yapılan işi açmayı göreceğiz. Yani bir daha önceden bir CAM yaptınız ve daha sonra bu CAM'in bilgisayarda hangi klasöründe, nerede, nereye kaydettiğinizi unuttunuz. Dolayısıyla bunun için SolidCam'in hafızasından faydalanabiliriz. Ne demek istiyorum yani? Şöyle araçlar menüsüne gelip buradan SolidCam'i seçtiğim zaman ve aşağı doğru indiğim zaman mevcut CAM parçaları, şu mevcut CAM parçaları. Mesela ben en son şu işi yapmışım. 3 eksen diye bir PLZ yani SolidCam dosyam varmış ve bunun da hatta yoluna varana kadar gösteriyor. Yani bu neredeymiş? Bilgisayarımın masaüstündeymiş. İşte user Mustafa Karaca desktop dediği işte masaüstü. Bir sonraki CAM parçam ise işte bu toolbox parçası ve aşağı doğru da diğer kullanmış olduğum SolidCam'in dosyalarının yolları ve isimleri. Yani buna gelip buradan herhangi birini seçtiğim zaman tık diye SolidCam'de açılır. Bakın bunu seçtim mesela. SolidCam'e direkt o parça karşıma geldi. Eğer bunu SolidCam'in daha doğrusu bilgisayarınızda nereye kaydettiğinizi bilmiyor iseniz hala farklı kaydetmeniz gerekiyor. Dikkat etmeniz gereken bir şey farklı kaydederken şurası değil. Bak bu SolidWorks'ün farklı kaydetmesi. Ben buradan farklı kaydet dersem bu CAM dosyamı kaydetmiş olmam. Dolayısıyla gelip şuradan araçlar, SolidCam ve buradan farklı kaydet demem lazım. O zaman işte nereye kaydedeceksem o klasörü seçtiğim zaman mevcut olandan farklı bir şekilde kaydeder ve en son onu kaydettiği için de onu açar SolidCam. Bir diğer seçenek ise şöyle, SolidCam'de yine daha önceki kullandığımız dosyaları bu şekilde mevcut CAM parçaları dediğimiz zaman sadece burada isimlerini ve yollarını görüyoruz. Yani nerede kayıtlı olduğunu. Bir altındaki seçenek ise göz at mevcut CAM parçaları seçeneğine tıkladığım zaman burada ise şeyi gösterir. Ön izlemesini gösterir. Yani bu katı modelini ve işte CAM dosyasını gösterir. Size ön izlemeli olarak verir ve hangisinin üstüne geldiğin zaman şu yukarıda şuraya dikkat edin. Şuradaki toolbar'a. Mesela bunu şuna geliyorum. Bakın bu masa üstünde kayıtlıymış. Şuna geliyorum. Bu da masa üstünde kayıtlıymış. Şu UDL takımına geliyorum. Bu da masa üstünde bir yerde kayıtlıymış. Yani hiç boştayken nereye kayıtlı olduğunu göstermiyor. Ama üzerine gelip durduğum zaman bu bilgisayarın neresinde, hangi klasöründe kayıtlı olduğunu şu yukarıdan bana gösteriyor. Yine buradan da seçtiğim zaman buradan parçayı seçersem direkt SolidCam onu açar. Bu kadar. SolidCam'de parça açmak bu kadar. Daha doğrusu en son kaydettiğimiz parçayı ismiyle ve ön izlemesiyle açma yöntemi bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.